Rivayete göre bir gün bir Yahudi son peygamberin yanına gelip
Ey Muhammed! Biz ibadet ederken kalbimiz sakindir, şeytanın vesvesesinden etkilenmeyiz. Ancak senin ümmetinin namazda şeytanın vesveseleriyle sınandığını işitiyoruz.
dedi. Hazreti Ebu Bekir peygamberimizin yanında oturuyordu. Cevap vermek üzere izin aldı ve "Ey Yahudi, düşün, iki ev var. Bir tanesi değerli eşyalarla dolu. Altın, gümüş, inci ve kıymetli kumaşlar var. Diğeri ise yıkık dökük, içinde hiçbir şey yok. Hırsız hangi eve girmek ister?" diye sordu. Yahudi adam
Değerli şeylerle dolu olan eve,
dedi. Bunun üzerine Hazreti Ebu Bekir şöyle devam etti. İşte bizim kalplerimiz iman, tevhid, marifet, takva ve güzel ahlakla dolu. Sizin kalplerinizde ise bu güzellikler yok. Bu yüzden şeytan bizim kalplerimize saldırmaya çalışır, vesvese vermeye uğraşır ama sizinkilere ihtiyaç bile duymaz dedi. Bu sözler karşısında Yahudi orada Müslüman oldu. Allah'ım bizi şeytanın oyunlarından ve vesvesesinden koru. Amin.